Konumuz 14 Aralık operasyonu ve gazeteci, meslektaşım, arkadaşım Ahmet Şık yayında.
Merhaba.
Merhaba Ahmet.
Merhaba.
Arkada da bir taraftan onu da görebiliriz. Yakında çıkacak olan kitabının kapağını görüyoruz, değil mi?
Evet, hafta sonu kitapçılarda olacak.
Hafta sonu olacak. Ve paralel yürüdük biz bu yollarda.
Evet.
Hiç de şaşırtıcı bir...
Bilenler için değil aslında. Ya da taraflardan herhangi birine angaje olmadan değerlendirecekler için şaşırtıcı değil.
Evet. Şimdi Ahmet, benim aklıma bütün bunlar yaşanırken öncesinde de bir, senin cezaevinden çıkarken yaptığın açık, söylediğin sözler gelmişti.
Evet.
Yani bu komployu kuranlar,
Polisler, yargı mensupları.
polisler, savcılar, yargı mensupları da buraya girecek demiştin.
Evet.
Ama bununla beraber hani bugün medyaya uzanan bir ayağı da var bu operasyonun. Buna dair değerlendirme yaptım, faşizm değerlendirmesi.
Evet. Hı hı.
Bir, bu gözaltıları bu şekilde bekliyor muydun? İki, senin o Twitter'dan yaptığın değerlendirmeye verilen cevapları nasıl buldun? Ne düşündün?
Ya tahliye olduğum günden başlarsak o konuşma spontane bir konuşmaydı. Ama bir çatışma yaşanacağından emindim.
Zaten o çatışmanın
Onun çünkü nüveleri vardı zaten.
ve o şekilde de bir serbest kalma durumunun hızlandığını da konuştuk.
Tabii tabii MİT soruşturmasının hemen ardından yapılan duruşmada tahliye olduk. Şimdi tarafları takip ediyorsanız eğer, biraz da kafa yoruyorsanız oradan bir nüveleri görüyorsunuz ve bir çatışma çıkacağı çok aşikardı. Ha ama bu kadar erken olacak mıydı? Bunu beklemiyordum. Bu kadar şiddetlenecek miydi? Onu da beklemiyordum. Yani beklediğimden erken ve çok bir anda savaş da değil, meydan muharebesine dönen bir çatışmaya döndü olay. Ama şimdi son gazetecilerin de dahil edildiği, gözaltına alındığı operasyondan sonra attığım tweet nedeniyle bir takım arkada insanlar böyle demiştin, şimdi niye böyle diyorsun diyor. Hemen altını çiziyorum ki ben hala o konuşmanın arkasındayım. Ama şuraya geleceğim.
Şimdi onu söyleyelim. Sen ne demiştin tweetinde? Benim önümde yazıyor. Birkaç yıl önceki faşizm döneminin kudretli sahiplerinden
Cemaat
bugün yaşadığın cemaatin bugün...
yaşadığının adı da faşizmdir.
Evet.
Ve faşizme karşı çıkmak erdemdir.
Hı hı.
Bunda da diretiyorum böyle düşünmeye. Çünkü bunun çok basit bir açıklaması var. Sosyalizm güzel bir şeydir yani. Bunun başka bir açıklaması yok.
Hı hı.
Ancak cezaevinden çıktığımda yaptığım konuşmanın arkasındayım. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Aradaki tek fark şu. Ben gerçekten adil, tarafsız, bağımsız ve gerçekten hukuk sınırları içerisinde kalan bir soruşturmayla gerçek suçlunun gerçek suçundan yargılanarak cezaevine girmesini istiyorum.
Bu kadar. Şu anda Ergenekon döneminde yaşanan hukuksuzlukların bence bir benzeri yaşanıyor. Bunu herkes görmeli. Elbette ki bir takım insanlara dair polislerden bahsediyorum. Şu anda cezaevinde olan polisler, kimseye de infaz etmek için söylemiyorum ama haklarında düzenlenen iddianameleri okudum, polis raporlarını okudum, müfettiş raporlarını. Suçlama konusu olan şey zaten usulsüz dinleme soruşturması. Eğer ki o suçlama tutuklamayı gerektiriyorlarsa kusura bakmasınlar, cezaevinde olmalarının hiçbir sakıncası yok.
Hı hı.
Çok açık söyleyeyim. Çünkü müfettişler gayet netlikle kimin nerede sorumluluk sahibi olduğunu gayet iyi tespit etmişler. Banu Güven'i X kodu vererek ya da sahte isimler vererek, sahte suçlamalarla, aslı astarı olmayan iddialarla dinlemişler.
Hı hı. Hı hı.
O soruşturmaların ama eksik bir kısmı var. Polisler bunu yapmış. Bakın orada çok kurnazca bir şey yapıyorlar. Hepsi şu savunma yapıyor. Biz hukuki şeyi yaptık diye, hukukidir diye.
Hı hı.
İçinde hem yalan hem doğru barındıran bir şey bu. Hukuki değil, yalan kısmı bu. Kanuni. Kanuni olması hukuki olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Onlar hukuki tanımını şunun üzerinden yapıyorlar. Hakim kararıyla yapılmış dinlemeler diyorlar.
Hı hı.
Hakim kararıyla olması bize hukuki olduğu gerçeğini göstermez. Neyi gösterir?
Meşru olduğunu anlatmıyor. Hı hı.
Tabii ki sahte isimlerle, sahte suçlamalarla insanlar dinlenmişse orada o izni veren hakim savcının da aynı zincirin bir halkası olduğunun kanıtıdır bu bizde.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bence bu soruşturmanın ayağı eksik. Hakim ve savcıları da sorgulamak lazım.
Ben de onu söyleyecektim. Çünkü sen bunların da altını çizmiştin.
Evet.
Yani yanlış hatırlıyorsam düzelt. Çıktığında ayrı ayrı söylemiştim bunları. Tamam, polisler var, hakim savcılar nerede diye düşündüm o zaman, değil mi?
Tabii ki. Bakın bu komployu kuran akıl polisler. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Emniyet içerisinde Gülen cemaatine bağlı çete faaliyeti yürüten bir yapı var.
Hı hı.
Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. O çetenin içerisinde yargı mensupları da var.
Hı hı.
O akıl aynı zincirin halkası olan savcıların, hakimlerin önüne hedef aldıkları insanları götürdüler ve tutuklattılar. Bu kadar basit bir denklem bu.
Peki.
Medya üzerinden de kamusal meşruiyet sağlandı ve buradan doğru eğer son operasyonda medyanın tutumuna gelir isek ben hala şu noktada duruyorum. Ben kötü gazeteciliğin eleştiri konusu yapılmasını düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer ki gerçekten ortada var olan çetenin, bir teşkilatın organize bir şekilde bir emir komuta zinciri ile o manşetlerin atıldığını kanıtlayacak ve o aklın ne olduğunu ve o aklın içerisinde o insanların nerede durduğunu kanıtlayacak somut deliller varsa onu da görmek istiyorum. Ama bir gazeteyi yaptığı yayından ötürü suçlamak terör mahkemesinin ve savcıların işi değil, okurun ve izleyicinin vicdanında sorgulanacak bir şeydir bu.
Hı hı. Hı hı. Herhalde herkes gazetenin Washington temsilcisi Ali Aslan'ın faşiste faşist dediğin için teşekkürler Ahmet Şık ve lütfen hakkını helal et.
Hı hı.
Biz senin özgürlüğüne böyle sahip çıkamamıştık tweetine.
Evet.
Aynı zamanda Ekrem Dumanlı'nın tweet attığını duydum. Selamımı söyleyin, tebrik ettiğimi söyleyin tweetine Ne diyeceğini merak ediyordur.
Hı hı. Vallahi açıkçası benim geçmişte de şimdi durduğum yerde değişen hiçbir şey yok. Bu kadar geç fark ettilerse oturup kendi yerde durdukları yeri sorgulamasını düşünüyorum ben bu insanların. Samimi ise eyvallah ama bakın bu cemaatle AKP savaşının büyümesinden itibaren hem AKP cenahından hem de cemaat cenahından bizlerin adı kullanılarak bir hiç de samimi bulmadığım bir özür dileme kampanyası başladı. Bunu ilk önce AKP'liler başlattı. Kusura bakmasınlar, ben hiçbirinin samimi olduğuna inanmıyorum. Çünkü yıllardır insanlar Ergenekon süreci denilen, içinde Ergenekon, Balyoz, Devrimci Karargah, Şike davası, Cübbeli Ahmet davası, birçok dava barındıran o komplolar zincirinde ki bakın KCK tutuklarından birkaç bin hala içeride, hiç adları bile anılmıyor. Herkes aynı yere işaret etti. Bir kumpas var diye, bir komplo kuruldu diye. O komplo aklı cemaate aitti. Ama burada sadece cemaati suçlamayalım. Hiçbir kontrgerilla gücü arkasına siyasal destek almadan böyle bir şey yapamaz. O tetikçilerin sırtını sıvazlayan da AKP iktidarı ve bizzat Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Paralel.
Aynen. Ve ben buradaki talep ettiğim şey, faşizme karşı zulmedenin karşısında olmaktan kastettiğim şey şu: herkes gerçek suçundan yargılansın. Sadece cemaatin bu süreçteki rolü nedeniyle yürütülen bir soruşturma eksik bir soruşturmadır.
Hı hı.
AKP iktidarının ve bizzat Recep Tayyip Erdoğan'ın içine katmayacak her soruşturma eksik kalır ve bu bize adalet getirmez, demokrasi getirmez. Bakın, bu ülke demokrasinin yerleşik, kalıcı, yaygın ve gerçekten özgürlükçülük temelinde gelecek bir demokrasi, Türkiye'deki bütün muktedirlerin mağdur olmasıyla geleceğine inanıyorum.
Hı hı. Şimdi
Çünkü eski devlet sahiplerinin bir mağduriyet yaşadılar mı? Evet, yaşadılar. Şimdi yakın dönemin muktedirlerinden birisi yaşıyor. Sırada bir kişi kaldı. O da girecek, bu mağduriyeti yaşayacak. Eğer ki haksızlık yaşarsa ben onun da karşısında olurum. AKP iktidarının ve bileşenlerinden bahsediyorum.
hı hı.
Ama gerçek suçundan yargılanana kadar ben bunu talep edeceğim.
Evet, şimdi bu yüzden kitabın adı da böyle ve sen o kitapta da ne zaman el ele tutuşuldu ve ne zaman çatışıldı, mecazi olarak yumruklaşılmaya başlandı.
Evet. Hı hı.
Onu da ayrıntılarıyla anlatıyorsun aslında.
Evet.
Çok ben öncesinde birazını okuma imkanını en azından
Biraz elimin ayarı kaçmış kalınca oldu. <laughs>
<laughs> evet, buldum. Burada ayrıntılarıyla anlatıyorsun. Bunlara da değineceğiz ama şimdi yurt dışındaki inlerine de gireceğiz.
Evet.
Dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün Cumhurbaşkanı olan Erdoğan. Bir, sen bundan ne anlıyorsun? Ama çünkü bunu şöyle bir kontekst içinde söyledi. Yani tek başına bunu yapamazlar.
Hı hı.
Arkalarında başka bir akıl olması lazım.
Evet.
Yurt dışındaki inlerine de gireceğiz. Hani Gülen'le ilgili kırmızı bülten girişimi olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bir de o inlerine girme meselesinden biz bu kadarını mı, yani Erdoğan'ın bunu düşündüğünü mü, kafasında bunu mu tasvir ettiğini ne anlayacağız?
Ya bakın bu Erdoğan'ın konsolide ettiği seçmeni taraftarı haline getirdiği için, ki amigoluk düzeyinde bir taraftarlıktan bahsediyorum.
Daha fazlası mı yoksa? Hı hı.
Sadece onların gönlünü hoş tutmaya çalıştığı şeyler. Bir kere kimsenin inine girilmiş değil.
Öyle bir retorik. Ha.
Bir ine girilme yok.
Yani
Bakın ben yine senin yayınında söylemiştim.
hı hı.
Erdoğan'ın gireceği inde karşısına çıkacak kişi de kendisi olacak cemaatle birlikte.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bir ine giremez o. Yani ikisi tabii ki.
Yani izleyicilerimiz için biraz daha anlaşılır <laughs> hale getirmek gerekiyor belki en başında söylediğimiz.
İkisi aynı ini paylaşan iki kirli suç ortağıdır ve şu an iktidarın paylaşım savaşı nedeniyle birbirine girdiler. Bu kadar. Yani zaten AKP'ye gelene kadar, 2007'ye gelene kadar bütün aynı süreçlerde ortaya çıkmışlar. 1970'lerin başı Milli Görüş Hareketi ve Gülen cemaatinin Nurculardan koparak kendi cemaatini oluşturma gayreti içerisindeki süreçte bir kez işbirliği yapmışlar.
Hı hı.
Ondan sonra sürekli karşı karşıyalar zaten. Burada da mesela milli görüşçülerin, yani mesela bu savaşı bugünden doğru anlamak çok mümkün değil. Çünkü orada milli görüşçülerin cemaatle olan meselesi şu.
Hı hı.
Eski devlet iktidarı Milli Görüş Hareketi'ni ve onun temsilcisi olan Erbakan'ı radikal dindar olarak görüyor. Şeriatçı olarak görüyor, bir tehlike olarak görüyor ve onun karşısına tırnak içinde söylüyorum <laughs> ılımlı İslam'ın temsilcisi olarak gördükleri ve daha makul bir dil kullanan Fethullah Gülen'i çıkarıyorlar.
Hı.
Panzehir gibi görüyorlar.
Evet.
Milli görüşte cemaatin temel ayrışma noktası budur zaten. Yani radikal görünene karşı bir yerine ikame edilecek yeni bir İslamcı camia olarak ortaya çıkarılmış ve Fethullah Gülen hareketi kimsenin kuşkusu olmuş. Türkiye'de bakın bütün siyasal, tabii ki Türkiye'de siyasal İslam'ın iktidar olmasının tek sorumlusu vardır.
Önceki kitaba da gidiyor bu söylediklerin, evet.
Bugün ordunun kendisi. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
80 sonrasına dair bölümleri bir önceki kitabın okunmalı değil mi?
Zaten tabii ki yani biz yıllardır boşuna söylemiyoruz bütün kötülüklerin anası TSK'nin kendisidir diye.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu insanları başımıza bela edenler de onlar. Çünkü solcuları, sosyalistlerin kafasını ezeyim derken bütün İslamcıları devşiren, çünkü sadece bu sistem için tehlike olarak gördüklerinde kolay yoldan budamanın yollarını bulmuşlar.
Şimdi hı hı. Evet.
Ordunun kendisi Fethullah Gülen'i bizzat büyütüp ve bu ülkenin başına büyük bir bela haline getiren o cemaati de yine ordunun kendisi.
Şimdi sonra da 2007 yılında kritik bir döneme geliyoruz, dönemece geliyoruz diyelim.
Tabii ki. İlk aslında işbirlikleri yıllar sonra.
Evet, yani neden onu kısaca hatırlatalım istersen.
Hı hı.
2007 Cumhurbaşkanlığı seçimi, muhtıra, ona verilen cevap bir askeri vesayetten boşalacak olan yere de 2010'a kadar gidiyor.
Tabii ki çok kritik bir süreç. Bakın şimdi.
Sen de onu çok güzel ayrıntılarıyla gene anlatmışsın kitapta.
Hı hı. Evet.
Bir o askeri vesayetten boşalacak yeri doldurma savaşına giriliyor sonra.
Tabii şimdi bakın. Özden Örnek'in
Yani aslında aynı konu birleştirip aynı konu ayırmıyor mu Ahmet?
tabii ki Özden Örnek'in günlüklerini başka bir gözle okuduğumuzda karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor.
Aynı motif. Hı.
İşte 2002 Kasım'ında iktidar olan Erdoğan'ın ilk iktidar döneminde tıpkı önceki hükümetler gibi, nerede durduğunun önemi yok, sağda solda, laik ya da değil. Bütün hükümetlerin tutunduğu takımı takındığı tutumla aynı şekilde olduğunu görüyoruz. Nedir? Askeri iktidarın doğal ortağı olarak kabul edilen bir siyasetçi profili.
Hı hı.
Yani asker hükümetin ortağı ve bunu doğal ortak olarak kabul etmiş bir iktidar.
Hı hı.
Ve ne derlerse eyvallah diyor. Bakın Taraf Gazetesi'nin yayınladığı 2004 MGK kararlarını da bu gözle okumak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne zaman değişiyor Erdoğan'ın gözünde? 2007'ye gelinen süreçte Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adayı gösterilmesiyle başlayan kritik bir döneme geliniyor.
Hı hı.
Ve o zaman biliyorsunuz 27 Nisan muhtırası yayınlandı.
Hı hı.
Bizzat ben yazdım diyen insan, herkesin bu kadar kolayca darbeci olduğu bir ülkede hiçbir şekilde darbeci ilan edilmedi ve rahat rahat yaşamını sürdürdü.
Hı hı.
Darbeci olsun demiyorum ama bir soruşturma konusu yapılması gerektiğini söylüyorum.
Hı hı.
Ve ondan sonra Erdoğan şunu anladı.
Büyük Anıt'tan söz ediyorsun.
Ben ne yaparsam yapayım benim partim de öncekiler gibi kapatılacak.
Hı hı.
Ve o noktada zaten hazırlığı daha önceden yapılmış cemaatin güvenlik bürokrasinin içerisindeki kadroları tarafından hazırlığı yapılmış Ergenekon operasyonu start verdiler. Birliktelik böyle başladı. Ne zamana kadar sürdü?
Hı hı.
7 Şubat 2012'de karşımıza çıkan MİT krizinde.
Hı hı.
İlk 28 Şubat'tan sonraki mesela en büyük ikili arasındaki ayrışma budur yani.
Şimdi o MİT krizinin de özünde Kürt meselesi var gibi görünüyor.
Bir şey.
Yani burada birazcık daha anlaşılır hale getirmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi yani bir çok somut bir şey var. Nedir? O iktidar savaşı.
Hı hı.
El ele vermiş, paralel yürümüş iki güç odağı arasında biri daha meşru seçimle gelmiş, oturuyor yerinde.
Evet. Ama bu bir yandan da şunu da getiriyor.
Ötekisi uzaktan kumanda deniyor ve belli başka stratejilerle götürüyor.
Cemaatin yaptığı dolapların bütün siyasi yükünü de iktidarın yüklenmesi, omuzuna binmesi anlamına geliyor ki zaten bu da çatışma noktalarından biri ya da ayrışma. Yani perde gerisindeki güç cemaat, bütün tetikçiliği o yapıyor ama siyasi sorumluluğunu iktidar kaldırmak zorunda.
Evet. Evet. Ama bak mesela sizlerin yargılandığı davada kitaplar bomba gibi olabilir benzetmesini yapan da dönemin başbakanı Erdoğan'dı.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani bir şeylere sahip çıkıldı.
Sonra da o kitap meselesini kendi mağduriyetinin delili olarak kullandı.
Evet, evet böyle de sözler söyledi. KCK operasyonlarında şimdi burada da bir çelişki var.
Tabii ki.
Hani bir taraftan bir operasyon, yani bir çözüm süreci sürdürülüyor görünüyor ama bununla beraber Kürt varlığına, siyasi hareketine gözdağı veren bir operasyon da destekleniyor gibi görünüyor.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü bundan faydalanılıyor gibi görünüyor. Sen bütün bunları da ayrıntılarıyla anlatmışsın.
Evet. Oradaki mesele şu, oradaki mesele şu.
Şimdi ben konuşmayayım da sen devam etsene buradan. İzleyicilerimiz biraz daha rahat iyi anlasın bu meseleyi.
Kürt çözüm sürecine gelene kadarki dönemde cemaatin bürokraside, güvenlik bürokrasisindeki kadroları iktidarı şuna ikna etmişler. Biz dağdakini öldürelim, ovadakini hapsedelim. Bu kadar. Ve Kürt siyasal hareketinin kapladığı o geniş alandan doğacak boşluğu da Gülen cemaatinin ve AKP'nin doldurması planlanmış. Bu kadar. Yani şimdi var olan ulusalcı çizgideki asimilasyonun rengi değişmiş, İslami asimilasyona dönmüş. Bu kadar. Yani o boşluğu doldurmak amacıyla bir plan dahilinde ve o dönemde tam da işte bu Sri Lanka modeli diye, Tamil Kaplanları modeli diye tartışmaların olduğu dönemde çok ciddi askeri operasyonlar olmuştu gerillalara yönelik.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda da KCK soruşturmalarının başladığı tarihtir. Bir anda binlerce insan cezaevine atıldı. Yani hala da içerideler binlerce kişi ve maalesef tartışma konusu bile edilmiyor.
Hı hı.
Çok bilinen bir takım insanlar dışarıya çıktı. Birkaç bin tutuklu saçma sapan iddialarla hala içeride, özgürlüğü çalınmış durumda ve hiç kimse bunu konuşmuyor. Çok ilginç yani. Ve Kürt siyasal hareketi de bunu konuşmuyor. Bence layığıyla konuşmuyor.
Hı.
Ve iktidar açısından da tam sürecin rehineleri haline gelmiş insanlar bunlar ve özgürlüklerinden mahrum ediliyorlar.
Daha çok konuşması gerekiyor diyorsun.
Her neyse, oradan MİT krizine uzanan süreçte iktidar tabii bunun siyasal pratikteki kaybını karşılayamayacağını anladığında yöntem değişiyor.
Hı hı.
Bu kadar basit. Ve müzakere dediğimiz ve bizim sonradan duyduğumuz bir sürecin başladığını gördük biz.
Hı hı.
Nasıl başladı? Tam da MİT krizi diye anılan olayın duyurulmasıyla nedir?
Hı hı.
Oslo görüşmelerinin kaydedilen ses kayıtlarından birisi hem de bir Kürt haber sitesinin, Dicle Haber Ajansı'nın sitesine korsanlık yoluyla yüklenerek.
Görüşmeyi. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ama oradaki mesele ayrı, evet cemaatle AKP arasında Kürt meselesinde bir tırnak içinde bir çatlak var. Evet.
Hı hı.
Ama orada MİT'i PKK üzerinden kriminalleştirmeye çalışan bir anlayış var. MİT soruşturmasının hesabı Kürtlerle ilgili değil. Hesabı şu, bakın cemaati bu kadar büyüten, cemaati cemaat yapan bizim gözümüzde ve şu an tartışıldığı süreçte bu kadar tehlikeli hale getiren en önemli şey şu: bilgi. Olabildiğince fazla bilgiye sahipler. Bunu nasıl elde etmişler? Yargıda ve poliste örgütlü güçlerin bir takım hukuksuzluklarla insanların telefonlarını dinleyerek, özel hayatlarını kayıt altına alarak, gerektiğinde fiziksel takiple kayıt altına alarak bir bilgiye erişmişler.
Hı hı.
Bu 1990'lardan başlayıp 2000'lere uzanan sürecin işi.
Hı hı.
Ama cemaatin ondan önceki bilgiye erişmesinin tek yolu var.
MİT?
Türkiye'nin kara kutusu olan MİT'in arşivi.
Hı hı.
Bu bütün bu çatışmayı AKP ile cemaat arasındaki savaşı başlatan en önemli neden cemaatin MİT'i ele geçirmek istemesi. Bu kadar.
Hı hı.
Çünkü orada çok ciddi bir arşiv var.
Yani
Bu ülkede devletin hedef aldı ya da almadı, fişlediği diyelim.
hı hı.
Herkesin kaydı var. Oradan edinilecek bilgiyle siz yapacağınız şantajı bir düşünün. Ya da kimleri nasıl hedef alıp cezaevine gönderebileceğinizi düşünün. Herkesi bir anda olağan şüpheli haline getirip kriminalleştireceğinizi düşünün. Cemaat kendini böyle var eden bir hareket.
Dolayısıyla Kürt
Ama
meselesi üzerinden MİT ve dönemin başbakanına kadar uzanabilecek, gözdağı veren en azından bir operasyonla, onu kullandığın dikkatimi çekti, onu da soracağım.
uzanan tabii ki. Ben onu çok açıkça söylüyorum. O bir sivil darbe girişimiydi. Çok net yani. Evet.
Öyle bir operasyonla gerçekten iktidarın kara kutusu ele geçirilmeye çalışıldı.
İktidarın değil, devletin.
Yani iktidar derken onu kastediyorum.
Evet, yani MİT'in arşivinin kimsede olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Cemaat de bunu bildiği için orayı ele geçirmek istiyor.
Yani Kürt meselesinin bu şekilde çözümü de, yani ne bileyim öngörülen çözümü, Öcalan'ın çizdiği gibi bir çözümü de cemaatin çıkarlarına ters düşen bir durum.
Ama Kürt meselesi hiçbir şey. Tabii. Bakın cemaatin ideolojik duruşu şudur.
Onu da vurgulamak gerekiyor.
Türk İslamcıdır. Yani cemaat içinden doğduğu hareket Nurculuk. Said Nursi'nin öğrencileri olarak çıkmışlar.
Dolayısıyla o Mehmet Doğan'ın zamanında cemaat polisleri tarafından da tahşiyecilerin de gözaltına alınması, 17 ay tutuklu kalması falan bununla da alakalı bir durum gibi mi görünüyor?
Said'i tahşiyecilerden bahsediyorsunuz. O biraz çok net bilmiyorum ama şöyle olabilir. Yani tahşiyeciler denilen grubun Gülen karşıtı faaliyet yürüttükleri söyleniyor. Okuduğum kadarıyla öyle anladım.
Hı hı, hı.
Ama cemaatin tam da gücünün zirvesinde olduğu bir dönemde küçücük bir dini grubun dahi sesinin çıkmamasını istediği için hedef alındığını düşünüyorum ben.
Ama bugün bu grubun altı çok çiziliyor. Erdoğan bizzat Molla Muhammed ya da Mehmet Doğan'ın adını geçirdi.
Bakın onun başka bir nedeni var. Bir şey söyleyeceğim size. Ben sorayım size.
Buyurun.
Cemaati eğer ki hukuksuzluğunu soruşturacaksak işe tahşiyeciler operasyonundan mı başlardık?
Hı. İşte ben de o yüzden soruyorum.
Ergenekon'dan sürecindeki davalardan başlardık. Ergenekon, Balyoz, Şike davası, Oda TV davası, Devrimci Karargah davası, anlatabiliyor muyum? O kadar çok var ki. Tahşiyecilerin yaşadığı haksızlığı küçük görmek adına söylemiyorum.
Evet.
Ergenekon'da yaşanan bir benzeri yaşanmış. Ama iktidarın, AKP'nin o olayı kullanmasının bir nedeni var.
Hı.
Çünkü daha önce saydığım süreçte AKP'nin suç ortağıydı cemaat.
Hı hı.
Eğer ki o süreçte cemaatin rolünü ortaya çıkarmak isterse kendi sorumluluğunu da soruşturmak zorunda kalacak.
Hı hı.
İşte ondan kaçınmak için Tahşiyeciler operasyonu üzerinden cemaatin yaptığı usulsüzlükleri anlatmaya başlıyor bize.
Paravan olarak.
Evet, orada bir usulsüzlük vardır. Bence soruşturulmalıdır da ama bütünlüklü olarak gerçekten adil, tarafsız, bağımsız ve hukukun evrensel değerleri üzerinden kendini var eden bir yargı sistemiyle ve iktidarı da içine alan bir soruşturmayla. Başka türlü olmaz.
Peki.
İçinde Recep Tayyip Erdoğan'ın adı olmadığı bir soruşturma bizi gerçeğe ulaştırmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
Sen bu kitabın içinde bir takım yakın tarihte maalesef çok ciddi izler ve acılar geride bırakan olaylardan söz ediyorsun.
Evet.
Roboski gibi mesela.
Evet.
Hani burada MİT'in oynadığı rolden söz ediyorsun.
Hı hı.
MİT'in içinde bulunan birilerinin ya da vesaire.
Hı hı.
Bütün bunların ayrıntısına girmemiz zaten mümkün değil. Süremizin sonuna da yaklaştık. Hatta geldik. Ama şunları sormadan edemeyeceğim. Mesela Dink soruşturması, Dink cinayeti soruşturması kapsamında Celalettin Cerrah da gitti bugün ifade verdi.
Evet. Evet.
Daha önce Ogün Samast konuşmuştu. Ve bu kez altını çize çize aslında daha önceden bildiğimiz cemaate yakın olan bir takım üst düzey emniyet yetkililerinin, eski yetkililerin isimlerini anekdotlarla neredeyse hikayelerle anlattı verdi.
Evet.
Şimdi bu da sana enteresan görünmüyor mu?
Enteresan. Ama şu açıdan bakın, ben Hrant ağabeyin öldürülmesinde tetiği çekenlerin kim olduğunu biliyorum, o çakal sürüsünün.
Zamanlama açısından ve evet.
Ve tarif edersek eski derin devletin zihniyetinin çakalları olduğunu düşünüyorum. Ama o insanlara tetiği çekme emrini verenler o soruşturmaya dahil edilmedi. İkincisi, evet, yani şöyle söyleyelim, Hrant Dink'i eski derin devlet ve çakalları öldürdü. Yeni derin devlet ve çakalları da üzerini örttü, örtbas etti ve bizzat bile isteye gelen bu cinayeti görmelerine karşın engel olmadılar. Neden? Çünkü Ergenekon sürecini başlatmanın yolu Hrant Dink'i gözden çıkarmaktan geçiyordu.
Şimdi Ramazan Akyürek'in ve Ali Fuat Yılmazer'in isimlerini mesela altını çize çize geçirdi.
Tam bu noktada bir şey ekleyeceğim tabii ki. Ali Fuat Yılmazer. Ama o gün Samast'ın söylediği biçimde ele almamamız gerektiğini düşünüyorum onu.
İşte bunu şimdi, niye şimdi bu şekilde ifadelerde yer aldığını, yani niye şimdi aldığını konuşmak açısından gündeme getirdim.
Ben Ali Fuat Yılmazer isim vermeyeyim yani. Çünkü Ergenekon sürecinin, Ergenekon hukuksuzluğunun kamusal meşruiyeti içinde Hrant Dink cinayeti araçsallaştırıldı.
Hı.
Şimdi aynı cemaate karşı yürütülen soruşturma içerisinde de araçsallaştırmaya çalışılıyor. Ama şundan emin olun, cemaatin Hrant Dink suikastinde rolü var.
Tabii.
Tıpkı AKP'nin olduğu gibi.
Evet.
Ve onu basit bir görevden alma diye tanımlamamız mümkün değil. O görünen bir cinayeti engellememek o suikaste ortak olmaktır ve bizzat Azmettirmekten yargılanmaları gerekiyorlar.
Kolaylaştırmak, azmettirmek.
Ama Ogün Samast'ın ifadelerine herkesin biraz serin kanlı bakması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü dava dosyasının içerisindeki bir takım çelişkiler üzerinden, benim kişisel fikrim bu, önüne konulmuş bir metni okuyor Ogün Samast.
Şimdi
Ergenekon sürecinde yaratılan gizli tanık müessesesi, itirafçı müessesesi bu şekilde yine karşımıza çıkıyor.
hı hı.
Bunun şöyle bir riski var. Hrant Dink'i gerçekten öldürenlerin, buna yol verenlerin kim olduğunun üzeri örtülüyor yine.
Hı
Bunca yıldır, 7 yıldır bitecek, 7. yılı bitecek bir soruşturmada bir adım alınamadı.
hı.
Yine alınmayacak.
Hı hı.
Ben gerçek katilleri istiyorum. Bu kadar.
Hı hı.
Tıpkı Ergenekon ve benzeri süreçteki hukuksuzluklardaki gerçek suçluların kim olduğunu bilmek gibi ve tıpkı Ergenekon soruşturmasının içerisinde suçlu olduğunu düşündüğümüz insanların gerçek suçundan yargılanmasını istediğimiz gibi.
Evet. Hı hı.
Bu kadar.
Hı hı. Hı hı. Yani adalet böyle konjonktürel, zamana duruma göre değişen bir şey olmamalı.
Bakın iktidarın sopası haline getirirseniz siz yargıyı, biz adalete falan ulaşamayız.
Tam da iktidardan.
Bu net yani. O yüzden herkesin, bakın burada AKP tabanının da, cemaat tabanının da taraftarı olduğu yapılara mesaj vermesi gerekiyor.
Hı
Şunu diyecekler, biz böyle hukuksuzluklarla insanların canını dahi aldılar. Anlatabiliyor muyum?
hı.
Cezaevinde ölenler oldu.
Hı hı.
Ne kimsenin kanına girelim, ne de hırsızlık, yolsuzluk yapanların yanında duralım. AKP seçmeni şuna sorsun kendisine. Oy verdikleri insanları iktidarda tutarak bir hırsızlığa araç oluyorlar mı, olmuyorlar mı? Bu ülkede helal haram kavramının gerçekten yeniden tarif edilmesi gerekiyor. Ya da cemaat...
Yolsuzluk hırsızlık mıdır üzerine yazılan çizilenleri biliyorsun değil mi son dönemde?
Hayır gerçekten ya bu suça ortak olmaktır yani.
Peki.
Cemaat tabanında bizzat cemaatinin içerisinde bu tür kontrgerilla faaliyeti yürütenlerin ayıklanmasını ve cemaat yani bir sivil toplum diye tarif ediyorsa ki sivil toplum örgütleri siyasi baskı grupları olarak da kendini var edebilirler ama alanı bellidir.
Aha.
Onun dışına çıkmamasını talep etmeliler.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ve ben o gün yazdığım tweette çok netim, hala aynı yerde duruyorum.
Ama savcı sana savcı
Ekrem Duman'la içinde bir dizi senaristinden de hükümeti devirme gibi plan çıkaran bir zihniyeti de sonuna kadar karşısında olduğumuzu hepimizin ifade etmesi gerekiyor. Başka türlü olmaz bu. Bu tamamen...
Arınç silahlı terör örgütü kurmak, üyelik falan gibi ifadeler kullandı ya hani bu iddianamede de.
Ben de silahlı terör örgütü üyesiyim canım. Yani şimdi ne yapacağız? Ben de silahlı terör örgütüyüm. İşte tek silahım bu.
Evet evet.
Bu kadar.
Evet.
Başkasına da ihtiyacım yok zaten.
Sana şunu da sormak istiyorum. Yayına girmeden önce söyledin. Savcı sana bir mesaj yollamış galiba, değil mi?
Ben yarın yanıtını yazacağım onun.
Sen onu söylemek ister misin burada da?
Yani o savcı ajitasyon yapmış, çok açık söyleyeyim.
Ne demişti ve sen ne düşünüyorsun?
Yani güya benim ve benim gibi insanların, mağdur olanların hakkını arama peşindeymiş. O zaman savcıya söyleyeyim. Şu an Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan insanı bir numara diye koysun Fethullah Gülen'le yan yana. Böyle başlatsın soruşturmayı.
Eğer cesareti varsa, eğer gerçekten hukukun, demokrasinin yanında ise, gerçekten hukukun evrensel değerlerine inanıyor ise ve içinde bulunduğu kurumun iktidarın sopası olarak kullanılmadığını bize göstersin. Ben de gidip kendisinden özür dileyeyim.
Peki, senin kitabının başlığına gelmiş olduk böylece.
Evet.
Paralel yürüdük biz bu yollarda başlığı Erdoğan'ın en sevdiği şarkının bugünü.
Aslında bir araya gireceğim. İsmail Saymaz çok güzel bir isim önermişti.
Ha.
Abi yetmez ama evet olsun diye.
<laughs>
Şimdi baktığımızda aslında AKP cemaat koalisyonunun dağılması, o yetmez ama evet pespayelinin dağılması aslında. İki iktidar odağı ayrıldı ve onun yancıları da güçlü olana yanaşmak üzerinden kendini var ediyordu.
Referandumu hatırlayın izleyicilere diyorum.
Onlar da bir dağıldı. Tam o koalisyonun dağılması aslında. Yesinler birbirini demiyorum. Daha fazla savaşsınlar istiyorum. Birbirlerine dair daha fazla şeyi söylesinler istiyorum. Çünkü başka türlü bizim arınma şansımız yok. Herkes gerçekle yüzleşmeli.
Evet ama en başında söylediğin gibi adalete olan inanç, adalete sahip çıkma duygumuzu yitirmeden aynı zamanda da ifade özgürlüğüne de sıkı sıkı tutunarak söylüyoruz bunları.
Tabii ki. Tabii ki. Yani iktidar odaklarının, tabii ki iktidar odaklarının domine ettiği bir yargıdan bize adalet gelmez. Bunu herkesin görmesi lazım yani.
Evet.
Yargının kendi bileşenlerini de görmesi lazım.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Ahmet Şık geldiğin için ve bütün bu cadı kazanının içine girip izleyicilerimize beraberce biraz daha net göstermeye çalıştığın için bizimle beraber tabloyu.
Ben teşekkür ederim. Umarım.